Merhaba gençler. Kazanım kavrama testi otuz sekizinci test, manyetizma ve elektromanyetik indüklenme dört testi. Birinci sorumuzdan başlıyoruz. İletken K ve L plakalarının arasına esnemeyen yalıtkan ipe bağlı pozitif yüklü küre sarkıtılıyor. Buna göre mıknatıs ok yönünde V hızıyla bobine yaklaşırken pozitif yüklü kürenin ilk hareketi, hareket yönü nasıl olur diye soruyor. Şimdi e, mıknatısın manyetik alanı nasıldır? Mıknatıs manyetik alanı şöyle mavi kaleme göstereyim onu da. N'den çıkar değil mi gençler? Şöyle N'den çıkar, S'e gelirdi. Manyetik alan bu yönde. Şimdi e, mıknatısın biz yaklaştığını görüyoruz gençler. Yaklaşıyorsa o zaman akı zamanla artar. Akı arttığı zaman ne oluyor? E, bu bobinde oluşması gereken manyetik alan bu artışın zıttı yönde olması lazım. Yani sağa doğru bir manyetik alan oluşması lazım. Sağa doğru oluşması için e, parmağımızla bu şeyi çevirdiğimiz zaman bobinin e, dört parmakla çevirdiğimiz zaman bu şekilde oluşması için de akımın böyle gelmesi lazım. Eğer akım bu yönde gelirse bu şekilde dolanır arkadan öne doğru. O zaman sağ elinizle çevirdiğiniz zaman da baş parmağınız sağ tarafı gösterir. Akımın buradan geçmesi için o zaman burasının artı yüklü olması lazım. Burasının da eksi yüklü olması lazım. E, yükümüz pozitif yüklü olduğu için artı artı iter. O zaman bu cisim sola doğru yani K'ya doğru gelir dersiniz. Cevap D. iki. Paralel X, Y ve Z tellerine şekilde belirtilen yönlerde X, Y ve Y Z akımları geçerken X teline etki eden bileşke manyetik kuvvet sıfırdır. Buna göre hangileri doğru olabilir diye soruyor. Şimdi X ve Y birbirine ne yapar bakalım. X ve Y zıt yönlü olduğu için birbirini iter. Şu F X Y. Ee, X ile Z aynı yönlü olduğu için bakın akımlar aynı yönlü. O zaman birbirini çeker. F X Z diyelim onlara da. Şimdi bileşke manyetik kuvvetin sıfır olduğunu söylüyorsa o zaman F X Y ile F X Z kuvvetlerin birbirine eşit büyüklükte olması lazım. Bu arada paralel tellerin birbirine uyguladığı kuvvet formülü neydi? iki K çarpı I bir çarpı I iki çarpı L bölü D idi. Bu formülü de yerine koyacağız. Aslında burada iki K sabit sayı, L de yine burada uzun önemli değil bizim için. Geri ne kaldı? Akımların çarpımı bölü uzaklık kaldı. Yani birinci için ne yazarsınız? I X çarpı I Y bölü D. Diğer nedir? I X çarpı I Z bölü üç D'dir gençler. Şimdi burada ne olduğunu görüyoruz. X'ler gidiyor. Çünkü aynı tel etkeden kuvvetleri yazıyorsunuz, gidiyor. D'ler de gitti. Ne çıktı geriye? I Z eşittir üç I Y çıktı. Yani Z'nin akımı Y'nin üç katı olması lazım. Z'ninki Y'nin üç katı mı? Evet, üç katı. üç katı mı? Evet, üç katı. üç katı mı? Hayır, üç kat değil. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olabilir. Bu arada X'in burada sadeleştiği için bir önemi yok. O yüzden hiç X'e bakmıyoruz.
üç. İletken telde X, Y, Z ve T noktaları arasından I akımı geçmektedir. İletken tele düzgün B manyetik alanı yatay olarak etki ediyor. Tele etkiyen manyetik kuvvet büyüklükleri sırasıyla X, Y arasına F bir, şuraya F bir demiş. E, Y, Z arası F iki, şuraya F iki demiş. Diğerinde ise F üç demiş. Bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Şimdi şöyle bir hatırlatma yapalım. Eğer manyetik alan bu şekilde ise ve sizin tele bir e, dik olmayan, manyetik alan dik olmayan bir kuvvet teliniz varsa önce bu teli bu manyetik alan dik hale getirmeniz lazımdı. Dik kuvveti alıyorduk. Eğer açı olsaydı sinüs, ama burada şu manyetik alan dik hale getirmek gerekirse burada X, Y için şu kadar değil midir gençler? Veya şuraya çizebiliriz, yani bu kadardır. Şöyle yapalım. Burada bu kadardır. Burada dik hale getirelim. Bu kadardır. Burada yine Z T telini manyetik alan dik hale getirmek istersek bu kadardır. Bakın hepsini de dik hale getirdik. Hepsinde ne kadar oldu uzunluk? Bakın bir birim, bir birim, bir birim. Yani F eşittir bir formülü. Değil mi? Hatırlıyoruz mu? Bu formülde. Şimdi ne oldu burada? Aynı manyetik alan içindeler. Aynı akım geçiyor hepsinden zaten. Dik uzunluk da eşit olduğu için demek ki hepsinin manyetik kuvveti birbirine eşit olması gerekir. Evet gençler. Şimdi dördüncü soru, e, dördüncü soru da bana göre sıkıntı var. Hem sorunun kendisi sıkıntı var hem de şıklarda yanlış var. O yüzden bu soruyu en son atıyorum. Eğer e, dinlemek isteyen varsa e, son sorudan, yani son soru derken burada sekizinci soru. dokuz ve onu zaten çözmeyeceğim. sekizinci sorudan sonra bu soruyu dinleyebilirsiniz. En son atıyorum. beş. Sayfa düzlemine dik ve sayfa düzleminden içe doğru. B manyetik alan içerisinde şekil birdeki gibi sayfa düzlemine paralel giden kare tel çerçevede meydana gelen indüksiyon akımının zamanına bağlı değişim grafiği şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre hangiler doğru olabilir diye soruyor. sıfır T bir. Şimdi önce soruya bakalım. Manyetik alan içerisine bir cisim giriyor gençler. Manyetik alan içerisine bir cisim girerse içeri girerken artış olur. İçeri girerken artış olduğu için ee, bir indüksiyon akımı oluştur. Eğer içeriye sabit hızlı giriyor olsaydı indüksiyon akımının sabit büyüklüğü olması lazımdı. Sabit hıza giriyor olsaydı ama e, şimdi gördüğünüz gibi bakın eğim ne yapıyor? Giderek eğim artıyor. Yani demek ki cisim hızdan hareket yapıyor. Yani birinci cümlemiz o zaman doğrudur. sıfır T bir zaman aralığında kare tel çerçeve manyetik alan içerisine girerken hızdan hareket yapmıştır ki akım da giderek artmış. Şimdi istiyorsanız e, neyse ikiden devam edelim. Şekil ikide indüksiyon akımının oluşmadığını gö- görüyoruz. Ne zaman oluşmaz?
İçeri girdikten sonra çıkıncaya kadar bu esnada herhangi bir akı değişimi delta phi sıfırdır gençler. Delta phi yani akı değişimi sıfır olduğu için indüksiyon akımında sıfır olması gerekir. Yani e, manyetik alan şiddeti artmıştır diyor. Hayır, artmış olamaz. Eğer levhanın alan değişmiyorsa ki değiştirmezler. E, manyetik alan şiddeti artmış olamaz. Olsaydı eğer akı artardı. İndüksiyon akımı oluşurdu. E, ama oluşmamış. Demek ki akıda bir değişim yok. E, üçüncü zaman aralığında ne olmuş? İndüksiyon akımı oluşmuş. Demek ki burada çıkıyor dışarıya. Nasıl çıkıyor ama? Sabit oluşmasından, akımın sabit olmasından biz de sabit hızla gittiğini anlıyoruz. Sabit hız. O yüzden bu cümlenin de yanlış olması lazım. Çünkü bize yavaşlayan hareket yaptığını söylüyor. Yani bana göre cevap Adana gençler ama cevap anahtarında Edirne diyor. Ben cevabın A olduğunu, A şıkkı olduğunu düşünüyorum. altı. B. Manyetik alan içinde iletken çubuklar manyetik alana dik yerleştirilmiştir. Çubuklar V hız büyüklükleriyle şekildeki gibi hareket ettirildiklerinde üzerlerinde indüksiyon akımı oluşuyor. Hangi uçlarda negatif yük birikir? Gençler elimizi sağ elimiz kuralı, kuralı gereği nasıldı? Şöyle yine bir el çizelim. Şöyle. Ee, baş parmak hız vektörünü gösteriyor. Dört parmak manyetik alanı gösterdiği zaman e, avuç içi tarafı artı yüklerin gidici tarafı gösteriyordu. Bu şekilde avuç içi. Elimizin dışı ise elimizin dışı ise eksi yüklerin gidici tarafı gösteriyordu. Şimdi mesela N M çubuğu için baktığımız zaman sağ elinizi siz de yapın. E, baş parmak hız vektörünü tabii şöyle hız vektörünü de şöyle yapalım. Dik hale getiriyoruz ya şu şekilde. E, baş parmak hız vektörünü dört parmak manyetik alanı gösterdiği zaman elimizin dışı M tarafına bakmaktadır. Yani M'nin işareti eksidir. Yine bunu dik hale getirdiğimiz zaman sağ el kuralımızı gereği yaptığımız zaman, sağ elimize yaptığımız zaman kural gereği ne olmakta? P tarafı eksi olmakta. Yine dik hale getirdiğimiz zaman e, nasıl oluyor? X tarafı. X tarafında eksi yük birikmesi oluyor. Yani o zaman hangi uçlar oldu? X, P, M. Bu hangi şıklarda gençler? Herhalde C şıkkında değil mi? Evet, cevabımız C. yedi. Şekil birdeki bobinden geçen manyetik alanın zamanla değişim grafiği şekil, şekil ikide verilmiştir. Buna göre hangi bölgede dirençler ok yönünde akım geçer? Şimdi gençler burada soruda baskıda bir hata var. Ee, şimdi hem bu yönde bir akım vermişler hem de gördüğünüz gibi bu yönde bir akım vermişler. Şimdi eğer e, R'nin yanında yazan ok yönünde olsaydı burada mevcut akımın Aşağı yönlü olması lazımdı. Aşağı yönlü olduğu zaman da manyetik alanın sağa doğru olması lazımdı. Manyetik alan e, dört parmak yere, yani el, makarayı sardığınız zaman baş parmak sağa doğru gösteriyor. Sağa doğru gösterdiği zaman da e, zıt olmuş oluyor. Ne zaman zıt olur? Artış olduğu zaman zıt olur. Burada manyetik alanda üç bölgede artış oluyor. O yüzden direkt cevap bulamayız buradan yani bir, iki, üç, üçü de olabilir. Demek ki bu yanlış. Yani burada ne yapmamız gerekiyor? Burada şunu siliyorsunuz gençler. Şunu göz önüne almayın. Yani şu yönde bir manyetik alan geçmesi gerekiyor. Şimdi sağ elimizde sararsak bu yönde, sağ elimize sardığımız zaman manyetik alan sola doğru göstermekte. Bu mevcut manyetik alanla aynı yönlü çıktı. Ne zaman aynı yönlü olur? Azalış olduğu zaman akı zamanla azalması lazım. Ve azaldığı da tek bu durum burada beş yönünde olduğu zamandır. Cevap Edirne olmalı. Zaten cevap anahtarında da Edirne vermişler. Yani şuradaki şeyi oku sileceksiniz gençler. sekiz. Üzerinden elektrik akımı geçen bir bakır tele mıknatıs yaklaştırıldığında denge durumundaki telin titreştiği gözlemlenir. Yani bir tel varsa bu tele bir mıknatıs yaklaştırdığımız zaman bu telde bir titreşim gözlemleniyormuş gençler. Ee, bu neyle ilgili? Siz eğer üzerinden akım geçen bir teli manyetik alana koyarsanız ne oluyordu? O tele bir kuvvet etki ediyordu. F eşittir bir idi formülü, değil mi? F eşittir bir bu şekildeydi. Şimdi e, bunu anlatıyor bize. bir. Mıknatıs üzerinden akım geçmeyen bakır tele de kuvvet uygular. Yani I eşittir sıfır iken F sıfırdan farklıdır diyor gençler. Bizim formülümüze göre e, I varsa F var değil mi? Yani I eşittir sıfır ise F de sıfırdır. Yani o zaman bu cümlemiz yanlıştır. Şimdi bu telin de aynı zamanda ne olacak? Bir etrafında mesela bir manyetik alan oluşacaktır. Hatta nasıldı? Sağ tarafında içe doğru manyetik alan vardır. Siz de bu mıknatısı mesela içe doğru gelecek şekilde yapıyorsanız ona bir kuvvet etki edecektir. Yani ikinci ifademiz doğrudur. Elektrik akımı manyetik etkisi vardır. Telin etrafında bir manyetik alan oluşur. Sağ tarafına içe doğru, sol taraf dışa doğru bir manyetik alan oluşur. Dolayısıyla bu e, manyetik alan dolayı da ne olur? E, bakır tel de mıknatısa bir kuvvet uygular gençler. Bu cümlemiz de doğrudur gençler. O yüzden cevabımız Denizli olmalı. Evet, burada bitirdim. Diğer testte yine dediğim gibi e, ÖSYM'nin sorduğu sorular, çözmedik onları. Evet, e, diğer testte görüşmek üzere. Son iki testimiz kaldı. Bu on birinci sınıf testlerimizden. Evet, şimdi dördüncü soru. Yani sırası geldiği zaman orada söylemiştim size en son attığımı. Niye en son attığımı da söyleyeyim. Yani soruda hem bilgi bakımından eksik bilgi var, hem e, Yani iki tane cevap anahtarı var. Bana göre ikisi de yanlış. Yani cevapta Deniz demiş. Aslında sadece Deniz değil. Ceyhan da yanlış. Ve eksik bilgiden dolayı B ve E, yani Bolu ile Edirne şıklarında aslında doğru olup olmadığını bilemiyoruz. Yani soruda birden fazla sıkıntı var. Ama yine de neden sıkıntı olduğunu merak edenler varsa onlar dinlemek isterlerse dinleyebilirler. Şimdi sorumuzu okuyalım. Şekil birde sayfa düzlemine dik ve dışarı yönde düzgün B manyetik alan içerisindeki Q yüklü noktasal cisim ile, yani şekil birde manyetik alan var, içerisine yüklü bir cisim giriyormuş, bunu söylüyor. Şekil ikide sayfa düzlemine paralel E elektrik alan içerisindeki noktasal Q yüklü cisme uygulanan kuvvetin büyüklüğü eşit olup F kadardır. Yani ikisine de aynı büyüklükte bir kuvvet etki ettiğini bize söylüyor. Burası da F, buna da F diyor. Yani ikisinin de aynı F'in olduğunu söylüyor. Ee, sayfa şekil üç anlatıyor şimdi. Sayfa düzleminde dik B manyetik alanı ile sayfa düzleminde paralel E elektrik alanı aynı düzlem üzerine birleştirilip şekil üç elde ediliyor. Yani burada her ikisi birden var. Birleştirmişler. Buna göre hangisi yanlıştır? Şimdi burada aslında e, Adana ve Denizli'de hiçbir sıkıntı yok. Adana ve Denizli'yi bulabiliriz. Hangisi doğru, hangisi yanlış. Şimdi şekil biri inceleyelim. Şekil birde e, manyetik alan içerisinde yüklü bir cisim girmiş. Manyetik alan içerisinde yüklü bir cisim girdiği zaman bir cisim mesela şu anda bu şekilde mi giriyor? Böyle olsun. E, manyetik alanda dışa doğru. Bu cisme bir kuvvet etki ederdi. Hatta şöyle elimize gösterelim. Baş parmak hız vektörü, dört parmak manyetik alan yönünü göstermektedir. Ee, böyle yaptığımız zaman eğer cisim artı yüklü ise, artı yüklü ise elimizin iç kısmı, eksi yüklü ise elimizin dış kısmı idi. Şimdi burada siz de yapın. Şu şekil birde baş parmak hız vektörünü, dört parmak manyetik alan yönünü gösterdiği zaman cisim hangi yönde gidiyor? Elimizin içi yönde mi, dış yönde mi? Evet, içi yönde gidiyor değil mi? Yani cisme bu yönde bir kuvvet etki ediyor. İçi yönde gidiyorsa o zaman bu cismin işareti artıdır. Yani cevap bulduk aslında. Cism, şekil birdeki cisim negatif yüklüdür. Evet, cevap anahtarı Denizli diyor. Bu yönde sıkıntı yok. Biz Denizli e, doğrudur demiyoruz. Denizli, do, Denizli yani doğru şık. Yani cevap anahtarı doğru. Cisim artı yüklü. Burada eksi yüklü cisim. Bu cevap yanlıştır. Şimdi A şıkkına da bakalım. Bu kuvvet acaba iş yapar mı? Şimdi gençler bu kuvvetin özelliği nedir? Bu kuvvetin özelliği hız ile bu hız vektörü ile manyetik kuvvet birbirine diktir. Her zaman diktir. Sürekli sürekli dik. Sürekli dik olduğu için bu kuvvet iş yapmaz. Tamam mı? Bu kuvvet iş yapmaz. İş yapmadığı için Herhangi bir enerjide değişiklik olmayacaktır gençler. Tamam mı? Enerji değişimi olmaz. Yani bu cümlemiz de doğrudur. Zaten en masum şıklar bunlar. A şıkkı kesinlikle doğru. D şıkkı ise kesinlikle yanlıştır. Şimdi gelelim şekil ikiye. Şekil iki burada B ve E şıkkı, şıkları ile ilgili. Şimdi e, cismin işareti bize verilmemiş. Aslında işareti verilmediği için cismin hangi yönde nasıl hareket yaptığını bilemeyiz ama şimdi Bolu ve Edirne'nin doğru olması için cismin işaretinin kesinlikle eksi olması gerekir gençler. Cisim eksi işaretliyse bunları konuşabiliriz. E, nasıl konuşuruz? Şimdi elektrik alan çizgileri nasıldır? Artıdan eksiye doğrudur. Yani demek ki yukarısı artı, aşağısı eksidir. Cismin de işareti art, eksi olduğu için, cismin işareti eksi olduğu için cisme bu yönde bir kuvvet etki eder gençler. Bu yönde kuvvet etki eder. Yani o zaman kuvvet nasıl oldu? Bu kuvvet elektrik alana e, ters, elektrik alana karşı oldu. O yüzden burada bu kuvvet elektrik alana karşı iş yapar cümlesi de eksi işaretli olduğunu düşünürsek doğrudur. Yine bu cisim hızlanır mı, yavaşlar mı, sabit mı gider? Gençler hız vektörü bu yöndeyken kuvvet de bu yönde olursa, yani aynı yönde olursa bu cisimler hızlanır. Düzgün hızla hareket yapar. Eğer dediğim gibi eksi olduğunu düşünürsek bu cümle de doğrudur. Şimdi gelelim C şıkkına. C şıkkı aslında sizi biraz aşmakta burada. Niye aşıyor? Şimdi e, önce burada kuvvetleri gösterelim. Burada e, elektrik alan yönleri aşağı yönü olduğuna göre demek ki burada bir artı yüklü levha varmış. Bu artı artı iter. Cisme bu yönde bir kuvvet eder. Elektriksel kuvvet bu yöndedir. Peki sağ el kuralı gereği yaptığımız zaman baş parmak hız vektörünü dört parmak manyetik alan yönünü gösterirse artı yük olduğu için elimizin içi yönde, yani cisme bu yönde bir kuvvet etki eder. Şuraya çizeyim onu. Yani cismimiz bu şekilde giderken V hızıyla gitmek giderken F kuvvet de bu yönde ve e, yani şu F elektriksel kuvvet bu yönde, manyetik kuvvet de bu yöndedir. Şimdi e, cisim ne yapar? Burada aslında şöyle oluyor. E, bu doğrultuda bir kuvvet etki eder. Evet doğru, bu doğrultuda bir ivmeli hareket yapar. Şimdi manyetik kuvvet, evet yukarıda söyledik. Manyetik kuvvet iş yapmıyor. Kinetik enerjisi değişmiyor ama cisim bakın şu şekilde giderken yönü değişiyor. E, o zaman biz yönü değişiyorsa hızı değişir deriz. Hızı değişir ise o zaman cisim ivmeli hareket yapar. Yani cisim aslında hem bu kuvvetin etkisinde ivmeli hareket yapar hem bu kuvvetin etkisinde. Zaten F eşittir M çarpı A değil mi? Bir yerde kuvvet varsa ivme de vardır. O yüzden iki tane farklı yönlerde, yani farklı doğrultularda kuvvet olduğu için iki tane ivmesinin olması lazım. Yani bir boyutta değil, bana göre iki boyutta hareket yapar. O yüzden C şıkkı da bana göre yanlıştır gençler. Eğer e, yanlış olduğunu düşünen varsa e, burada yorumlara yazabilir. Bana göre cevap bu şekilde. Yine de e, yorumlar açın.